Program etrafında oluşan deneyimlerinizi ve özellikle içinde bulunduğumuz ortamı da düşündüğünüzde sizin e, bugünkü başarınızı getiren ve geleceğe daha güvenle e, bakmaya hazırladığına inandığınız deneyim ve tercihlerinizle ilgili e, bizi biraz bilgilendirirseniz çok memnun oluruz.
E, empati kurabilmek, yani aslında başkaları için ne yaptığınız hizmetlerin, bulduğunuz çözümlerin ne ifade ettiğini anlamak, sizin hayal gücünüzü ve ezber bozan yaklaşımınızı iyice geliştiriyor. Çünkü e, bir planlama yaparken fabrikanın bunu nasıl algılayacağını, müşterinin nasıl algılayacağını hayal etmeye başlıyorsunuz. E, satış yaparken müşterinin bunu nasıl gördüğü zaman daha da doğru değerlendireceğini ve hangi faydaların gerçek olduğunu, aslında bunun Ar-Ge süreçlerinde nasıl geliştirilebileceğini çok daha iyi anlamaya başlıyorsunuz. Yani aslında sürekli kendinizi başkasının yerine koymak, o başkası da sürekli sizin beraber çalıştığınız kişi veya ekiplerin olmasını ve onların beklentilerini çok iyi hayal etmek. Yani hayal etmek ve ezber bozan bir yaklaşım ve elbette hedeften kopmamak, e, başarıya götüren e, en önemli anahtar kombinasyonlardan bir tanesi benim için. Ve elbette bu aşamaları sürekli repetitif olarak uygulamakta daha çok geleceğe güvenle bakmamıza sebep oluyor. Bu programdaki arkadaşlar da özellikle e, bu türden tartışmalara veya belki de bazı tecrübelere daha erkenden maruz kalarak bu bizim e, çok uzun kariyer sürelerinde açtığımız e, öğrenme e, çabalarını kısaltma imkanı buluyorlar. Bu yüzden ben onlara burada çok büyük bir e, şans görüyorum. E, eminim ileride bu şansın ne kadar büyük olduğunu daha da çok fark edecekler.